Madrid geldi. Daha önce evet arkadaşlar e, kutlama yap yapacaklar. Evet. Kutlama yapacaklar. Kayıt gelecek. Evet arkadaşlar, kayıt gelecek herhalde. Arkadaşlar buradan ben bu oyuncuyu çıkardım. Ferran Torres'i çıkardım. Mbappe'yi çıkardım. Onları çıkardım. Yani arkadaşlar videom gelecek. Bak dokuz saat kalmış. Arkadaşlar yarın videoma mutlaka gelin. Abone olmayı da unutmayın. Bak, Ferran Torres'i çıkardım arkadaşlar. Çok güzel bir oyuncu. Ofansif farkındalığı, hızı, bitiriciliği ve muazzam arkadaşlar. Fazlası iyi değil ama duran topları iyi değil. İyi arkadaşlar. Hızlı hızlanması. Çift dokunuş var. Üzeri içecek çektirme, üzerinde B K M'ye basma, kafa, aşırtma, şut kontrol, akrobatik bit. Her şey var arkadaşlar. Şut dış plase, penaltı uzmanı, pozisyon takibi, ilham, ucuma top sürme, fırsatçı golcü, hızlanan mermi. Yani kaçırmayın bence ama çok girelim arkadaşlar. iki bin Minecraft parası verdik. Aldım arkadaşlar. iki bin Minecraft parası aldım. Çıkarttım. Yedekler arkadaşlar. Takımımı göstereyim. Takımım bu benim yedeklerim takımı. Nerede? Takımım böyle sağ açıkta, sağ açıkta C S var arkadaşlar. Bunun ortası çok güzel arkadaşlar bu C S'nin. Hızı çok iyi arkadaşlar. Bir bakalım bakalım. Şu gördünüz mü arkadaşlar? Sıkı doksan bir, Bitirici seksen beş, hız doksan bir, hızlanma, şut seksen yedi, denge seksen yedi, dayanıklılık doksan. Tamam, gözüküyor mu arkadaşlar? Kamerayı böyle alalım. Hmm. Şöyle bir kamerayı böyle. Böyle işte. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.